Milas'ta üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında farkındalık oluşturan bir dizi etkinlik gerçekleştirildi. Programa Milli Eğitim Bakanlığı Maarif Müfettişi Mustafa Geçit, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ve eşi Gülşah Böke, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal ve Şube Müdürü Ümran İnce katıldı. İlk olarak Menteş Anaokulu'nda öğrencilerin gösterileri ve empati şiirinin okunmasıyla anlamlı bir program düzenlendi. Protokol ve minikler birlikte pasta keserek farkındalık dolu etkinliği tamamladı. Ardından Ahmet Hamdi Helvacıoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu birinci kademe ziyaret edilerek engelli bireylerin yaşamına dikkat çeken sinevizyon gösterimi izlendi. Son duraksa Remzi Ozan Mehmet Kadıoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu oldu. Öğrenciler okulun hayal kafesinde pasta kesip doyasıya eğlendi. Milas'ta düzenlenen etkinlikler engelli bireylerin toplumdaki yerinin güçlendirilmesine ve farkındalık bilincinin artırılmasına önemli katkı sağladı.